Beyin tümörleri geniş bir gruptur. Beyin tümörleri kavramı aslında iki ana başlıkta ele alınabilir. Birincisi beyin dokusundan, beynin kendi dokusundan çıkan tümörler. İkincisi beyne sıçrayan kanserler. Bu bağlamda beyin dokusundan çıkan tümörlere primer, birincil tümörler adını verebiliriz. Bu tümörlerin bir kısmı iyi huyludur, bir kısmı kanserözdür, kötü huyludur, habistir. Oysa diğer grupta metastazlar olarak adlandırdığımız beyne sıçrayan tümörlerse, diğer vücuttaki organların kanserlerinin beyne sıçraması ise kanseröz yani habis tümörleri akla getirir. Bu anlamda beynin kendinden çıkan tümörler iki ana başlıkta toplanır. Birincisi beyin dokusunun içinden çıkan ana başlık gliomlar ve beyin zarından çıkan menenjiyomlar en çok görülen beyin tümörleridir. Gliom dediğimiz grubun içinde en çok görülen astrositomlar. Bunların önemli bir kısmı habis özelliktedir, kanserözdür. Beynin orta zarından çıkan menenjiyomların ise önemli bir kısmı iyi huylu tümörlerdir ve cerrahiyle büyük oranda tedavi edilebilirler.